Balıkesirliler, şimdi Balıkesir'in sembol, sembol ismi, güvercini, köftecisi, yerden incecisi Hilmi ile beraberiz.
Diyojenin.
Hilmi Balıkesirspor fanatiğidir, aşığıdır. Balıkesirspor'un bugün kupa maçı var. Bugün hastaneden kaçtı, kupa maçına gidiyor. Evet, görüyorsunuz kolda serum. Aletler burada duruyor. İşte Balıkesirspor'u bu kadar seven bir kardeşimiz. Balıkesirspor'un amatör kümede de, profesyonel ligde de her gün yanında. Bugünkü durumu nasıl görüyorsun Hilmi?
Atlarınızla herkes para alsın. Çocuklara bizim kınalı kuzu bunlar, kınalı kuzu. Bizim çocuklar kınalı kuzu. Altyapıdan geliyor. Verecek parayı. Vereceksin harçlığını verecek. Kınalı kuzu onlar.
Tur atlasın, Balıkesir çocukları kazansın, para alsın.
Evet.
Evet sevgili Balıkesirliler, Balıkesirspor'u bu kadar seven, bu kadar aşık ender insanlardan bir tanesi Hilmi kardeşimiz ve Balıkesirlileri, Balıkesir'de, Balıkesirspor'da Balıkesir'den oynamasını isteyen bir kardeşimiz.
Kınalı kuzu onlar. Diyojen Hilmi.
Diyojen Hilmi, namı diğer Diyojen Hilmi, yerden inceci.
Tek top.
Tek top oynayacak.
Baba gidiyor.
Bol şanslar Hilmi, hayırlı işler, geçmiş olsun.
Sağ ol. Vallahi billahi çıktım. İmzalayıverdim kağıdı.